Night I'm the like ain't no dollar sign, guaranteed I can blow your mind.
Ben Deniz, Merve Deniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmediğimin farkındayım ve bunun verdiği bir gerginlik var üzerimde. Büyük ihtimal YouTube Türkiye'nin en çok beklenen ikilisi bir Sedat Peker, ikincisi de bendim ve ben geri döndüm. Sedat abimizden hala ses seda yok. Her neyse onu geçelim. Ben neden yokum? <laughs> Gerçi ben ne zaman varım? Bu da çok güzel bir soru olabilir. Ya kendimi biraz Danla Bilic gibi falan hissediyorum. Böyle bir sürekli hani geri döndüm bilmem. Süreç şöyle aslında arkadaşlar. Ben YouTube'a başladığım zaman bir kayıp yaşadım. Zaten onun verdiği bir üzüntüyle bağlandım bir süre. Erasmus sınavımın sonucu açıklandı ve ben Floransa'ya hak kazandım. Floransa'ya gideceğim netleştiğinde de Floransa'yı hani araştıran varsa ya da bilgi sahibi olan varsa İtalya'nın en pahalı şehri olarak geçiyor. <laughs> Aynı zamanda Avrupa'nın da en pahalı şehirlerinden bir tanesi. O yüzden dedim ki ben ne yapacağım? Aileme dedim hani karşıma alıp dedim hani ben İ B alamayabilirim. Ne yapalım? Sonra dediler ki git, biz bir şekilde hallederiz. Bana böyle bir onay verdiler. Böyle bir destek çıktılar. Öyle deyince ben dedim ki wow, yani gidebilirim herhalde falan. Ama içten de çok kötü hissediyorum çünkü çok büyük bir şey istiyormuşum geliyor. Çorbada tuzum olsun istedim. İş araştırmaya başladım. Tam da gönlümce bir iş çıktı. Ben takı takmayı çok severim. İşte küçükken bir ara takı tasarlıyordum falan. Karaköy'de, ki Karaköy benim İstanbul'da en sevdiğim lokasyondur. Karaköy'de küçük bir takı dükkanında çalışmaya başladım. Adı Atelier Lal bu arada. Giderseniz işte bakabilirsiniz. Çok güzel takıları olan ve dükkan ve sahibi de gerçekten bence Karaköy'ün en tatlı işvereniydi. Meral teyze, buradan seni de öpüyorum izliyorsan eğer. altı ay boyunca orada çalıştım ve çok mutluydum. Haftanın dört günü gidiyordum. İşte günlük on saatlik bir çalışma saatim vardı. Yani yoğundu. O sebeple açıkçası haftanın diğer üç günü eve kapanıp video çekmem gerekiyordu ve resim yapmam gerekiyordu ki resimleri ben zaten çok uzun sürede yapan bir insan olduğum için elim o konuda çok yavaş maalesef ki. O noktada da hani dedim ki ben haftanın üç günü yapamayacağım galiba bunu. Büyük ihtimal yine YouTube'a devam edersem bu arada resim videosuyla devam etmeyeceğim. Çünkü resim videolarını çekmek, editlemek gerçekten çok zor. Yani tamamıyla tek işimin YouTube'da resim içeriği üretmek olması gerekiyor. Ve ki hal böyle ki böyle değil yani hayatım. Hayat akıp gidiyor. Aynı zamanda resimden çok bağımsız bir bölüm okuyorum. Ama daha çok diyalog şeklinde devam etmek istiyorum. Herhangi aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyler hakkında lifestyle kategorisine galiba devam edeceğim. Ama resim konusunda da devam edeceğim kesinlikle. Birazcık süreçten bahsedelim. Peki yani Floransa'daki ambiyans nasıl? Erasmus öğrencisi olmak nasıl? Türkiye'den gelmek nasıl? Öncelikle arkadaşlar burada paranın değeri olduğunu hissediyorsunuz. Türkiye'de hiçbir zaman hissetmediğim bir şeydi. E, Türkiye'de mesela bir T L bile farklı olduğunda olsun bir T L ne ki falan. Zaten bir T L ile ne alabiliyordum ki falan oluyorsunuz. Ama burada gerçekten bir euronun farklılığı, bu on altı ile çarpmakla alakalı değil bu arada. bir euronun gerçekten alım gücü çok yüksek. Yani markete gittiğinizde çoğu ürün bir euro aşağısı. Süt reyonuna gittiğimde bir para birimine yulaf sütü alabileceğimi görmek çok acayip hisler. Ya da bir para birimine şarap alabileceğimi görmek. Bunlar çok farklı hisler. Açıkçası Türkiye'de hiç alışık olmadığım bir şey olduğu için ilk başta hani Huzurlu hissetmeye başladım. Şöyle düşünmeye çalışıyorum. Çarpmadan hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Ama burası bana şöyle bir bakış açısı açtı. Dünya senin olduğun yerden çok daha fazla büyük ve bir yerde problem varsa ya da bir yerde problemli hissediyorsan ya da üzgün hissediyorsan muhtemelen problem sen değilsin. Muhtemelen bulunduğun ortam. Ortamını değiştirdiğinde bakalım problemli olacak mısın ya da problemli hissedecek misin? Bu bana bunu öğret. Tabii ki de milliyet e, gibi şeyler, faktörler, bunlar çok özel değerler. Türk olmayı bana gurur duyduğum faktörlerden bir tanesi zaten en başta Atatürk gibi bir değere sahip olmamız. Bunun haricinde Avrupa'da işte ilk geldiğim zamanı anlatmak istiyorum size. Uçaktan indik falan. Bana sürekli annem İtalya'da olan gasp olaylarını, orada çok hırsızlık oluyor. Beni öyle bir fişteklediler ki ben dedim ki ben havaalanına az parayla gideyim. Havaalanında da çünkü çok fazla gasp oluyor. Ve zaten yani kocaman bir tane valizim vardı. Büyük boy, bir tane küçük boy valizim vardı. Bir tane sırt çantam vardı. Bir tane kol çantam vardı. Dedim ki ben az para alayım. Kaybedersem üzülmeyeyim. Ama hiç mantıklı değildi. Şunu mesela ben dedim ki T E B'i aradım. İşte T E B denkliğini de sağlayabiliyorsunuz buraya geldi. T E B'i aradım. Dedim ki ben kartımı yurt dışına açmak istiyorum. T E B dedi ki tamam aç, açtık. Okey açık. Yurt dışına para çekebilirsin. Dedim tamam, hiçbir problem yaşamam yani. Yıl iki bin yirmi iki nasıl yani? Tek yurt dışına giden de ben, ben değilim. Ben niye problem yaşayayım? Ama yaşadım. <laughs> Gittik işte buraya indik falan. Zaten e, çok uzun bir yolculuktu. Biz uç, ucuz uçak bileti bulmak için ben biletimi bu arada altı yüz liraya falan aldım. Milano Malpensa havaalanını almıştım. Malpensa'da indik. Biz aptal gibi iki gün kala aldığımız için elli euro tren biletini ödedik. Çok gereksiz bir şeydi. Ama yani bizim işte faydamız şuydu. Uçak biletimiz çok azdı. O yüzden aslında yine hesaplı gelmiş oldu ama her neyse elli euro bu tren için çok fazla. Ama <laughs> son model bir trenle gittik bu arada yani iki saatlik bir yolculuktu. Milano'dan Floransa'ya iki saatte gelmek imkansız gibi bir şey. Saat arası yedi saatlik bir yol olması gerekiyor. Sonra buraya indik. Bir şeyler yapacağız falan. Ya yolda da bir şeylere paralar gidiyor. Hatırlamıyorum nelere paralar gidiyor ama yavaş yavaş gidiyor. Yani benim böyle on eurom falan kaldı diye düşünüyorum. Yani yemek yiyeceğiz. Kart yemek yemeden önce hani dedim ki para çekeyim dedim. Taktım kartı, para yok. Şimdi Esra var. O da arkadaşı. Berkay var. Berkay bizi karşılamaya gelmiş. İkisiyle de aslında yeni yeni tanışıyorum. Çok uzun zamandır arkadaşlarım değil. Şey demek istemedim açıkçası. Bana borç verir misin? Ben parası aldım falan. Ya böyle inanamadım yani. Hani şey gibi hissettim çok kendimi. Hani benim param yokmuş gibi ama aslında benim bütün param kartımda duruyor. <laughs> Ya çok çok aptaldım o esnada, bilmiyorum. Hiç kimseye söyleyemiyorum falan. Yani söyledim kartım olmuyor falan. Sonra dedi ki Allah Allah bankamatikte mi sorun var dedi. Berkay kendi kartını çek taktı. Aa ben çekiyorum dedi. Allah Allah benim hesapta problem var kesin. İtalya ile İstanbul arasında da iki saat fark var. Ailemi aramam lazım. Saat işte akşam onda falan, orada da on iki. Ailemi arıyorum. Abime diyorum ki bunu halletmemiz lazım. Abim işte WhatsApp'tan darlıyor beni. Zaten çok gerginim. İlk günüm. Param yok. Beş parasızım. E, tanımadığım bir ambiyanstayım. Ve Abim beni o an gerdi bayağı bir. İşte diyor ki işini halletmeyi öğrenmelisin, oraya gittin bilmem ne. Böyle bana mobbing uyguluyor, anladınız mı? Böyle fazla geliyor üstüme falan. Anlatmayı unuttum. Havaalanına geç kalıyordum. Yani uçağı kaçırıyordum abim yüzünden. Onu yapmasına rağmen hala beni darladı. Buradan kendisine çok sevgiler sunuyorum. YouTube'da konuşuyoruz. Kızma bana ama yani seni çok seviyorum ama o gün çok gıcıktın. Bunu söylemeden edemeyeceğim yani. Abi bak şimdi önceki gün konuşuyoruz. Diyorum ki anneme. Diyorlar ki kaç saat önce gitmem lazım. Ben hiç yurt dışına çıkmadım, o yüzden bilmiyorum. Dediler ki iki saat önce gitsen yeterli. Dedim ki iki saat değildir ya. üç saat olsun. Anne ya Deniz dedi normalde de havaalanına bir saat önce gitsen yeterli şehirler arası uçuşta dedi. Sen dedi yurt dışına gidiyorsun diye hadi iki saat olsun ya dedi. Bir de abim çok şey bir adamdır. Üstüne söz söyleyemezsin kolay bir şekilde. İkna edemezsin. Tamam onu dediyse doğrudur, anladın mı? Aramızdaki en zeki insan hep odur yani. Yani genel bence böyle değil bu arada. Her neyse. Gittik tamam mı havaalanına? Esra işte. Esra ile aynı uçakta gideceğiz. Esra benim oda arkadaşım söylediğim gibi. Esra dedi beni Deniz dedi neredesiniz? Ben yoldayım dedi. Aa dedi ben boarding'i bekliyorum dedi. Boarding pass'i bekliyorum dedi. Dedim nasıl ya? Bilmem ne. Şimdi bana bir darlanma geldi. Şimdi valizimi teslim edeceğim. Bayağı sıra var. Hayvan gibi sıra var. Böyle dokunsan ağlayacağım. O derece gerginim. Adam şey diyor. Milan Malpensa uçuşu var mı falan diyor. Ben dedim falan. Beni aradan aldı. Gittim. Kadın bana sordu. Locator form doldurdum. Abi locator form da şu arkadaşlar. Uçaklarda veriyorlar size bir tane form. Adınızı, soyadınızı falan yazıyorsunuz ve polise veriyorsunuz. Polis şöyle yapıyor. Hı, tamam falan. Ha, kimsenin umurunda değil. Anladın mı? Ve uçakta veriliyor. Sonra dedi ki senin onu doldurman lazım. Abi şimdi zaten yani pasaport sırası da bekleyeceğim. Çünkü non-E U'yum. Non-E U kuyruğunu bilirsiniz. Aşırı uzundur. Gerginlik üst üste geliyor. Sakinleşeceğim. Locator formu açtım Google'dan. Bağlanmıyor. Bir şeyler olmuyor. Adama soruyorum oradaki ilgili. Locator form doldurmam gerekiyormuş. Adam böyle yapıyor. Locator form ne? Bilmiyorum. Gösteriyorum bu buradan ne, nasıl ilerlemeliyim. Adam diyor ki bilmiyorum. Sonra böyle gev, gevşek gevşek davranıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Locator form varmış. Böyle beni orada yirmi dakika daha kilitlediler, tamam mı? Ve şey dedi sonra. Ya locator form uçakta dağıtılıyormuş. Gerek yok sen geç dedi, tamam mı? Neyse pasaport sırasına geçtim. Pasaport sırasını gördüm, dedim ki ben bu sırayı beklersem uçağa yetişemeyeceğim. Kadına direkt şey sordum. Benim bu sırayı atlatmam mümkün mü yani? Dedi ki şurada fast track diye bir şey var dedi. Buraya girip dokuz euro verirsen sıraya geçiyorsun dedi. Sonra geçtim Allah'tan. Sonra <laughs> boarding pass'te Esra beni gördü dedi. Burada ne işin var? Hani ben daha sırayı yeni bitirdim geldim. Yani money talks abi her yerde ve İstanbul'da bunu daha çok da hissediyorsunuz maalesef ki. Floransa'da parasız anıma geri dönelim. İşte on beş eurom var, para çekemiyorum. Abim yine beni darlıyor işte saat kaç bu, bu saatte kime ulaşabilirim yetkiliye bilmem ne bir sürü şey söyledi. Ben artık şeyim yani hani hayır. Sabah o gerginliği yaşadım. Yol boyunca zaten bir gerginlik yaşıyorsun. Bilmediğim bir dil. Yani herkes İtalyanca konuşuyor, konuşuyordu bu arada. İlk iki günümüz rezalet kötüydü yani. Ama sonraki günlerimiz hepsini böyle silip süpürdü bu arada. Çok mutluyum şu an. Yanlış anlamayın. Ama ilk iki gün İngilizce konuşuyorum. Kimse İngilizce cevap vermiyor gibi bir şey. İtalyanca bilmem gerekiyormuş gibi davranıyorlar. Bu çok garip bir hissiyat bu arada ve çoğu insan İngilizce bilmiyor. Yani genç nüfus bile İngilizce çok az biliyor. Yani <laughs> bu konu. Aslında Türkiye'ye benziyoruz. Yani çok da garip değil. Türkiye'de de aynı bu durum var. Yani İtalyanlar eşittir Türkler bence. Çok benziyoruz bu arada. Bunu da geçeriz. Neyse. İşte sonra abimi aradım. Abim bir şekilde e, insafa geldi ve halletti o işi. Çok teşekkür ederim canım abim. Yine yardımıma koştun yani ne diyeyim. Ondan sonra işte kartımdan para çekebildim falan. Böyle bir rahatladım. Ama <laughs> bulunduğumuz kafede şimdi şöyle düşünün. Yolculuğa işte kaç gibi çıktık? on iki gibi çıktık. Yol üç saatti. Bir buçukta bize böyle bir hindi füme sandviç vermişler. Şu kadar bir şey. Bir de portakal suyu. Bunları yedim sadece, tamam mı? Dedik ki yani Floransa'ya gittiğimizde bir şey yeriz. Saat on. Bulunduğum kafede mister Pizza diye bir yer. Bu arada çok kazık bir yer. Duomo Katedrali'nin orada hemen dibinde. Yani gittiğimi çok pişmanım zaten. Gittiğimizde hepimiz çok pişmanız bu arada. De, diyorum ki hani pizza istiyorum. Sonra bir baktık domuz eti geldi, tamam mı? Bariz bir şekilde kokuyor ve ben yiyemem açıkçası. Yani ben genel olarak hani inancım dışında da kokan bir şey yiyebilen bir insan değilim. Sonra kadın dedi ki aa tamam ben size hani yapayım. Bir saat falan beni onunla oyaladılar ve böyle hani bu arada o pizza da çok yavaş geldi yani. Gelen pizza da, porklu pizza da çok yavaş gelmişti ve üzerine bir saat de yine benim pizzam gelmedi falan. Saat on bir. Ben açım. Ve yani sadece mideme giren şey o küçük hindi füme. Dedim hanımefendi niye gelmiyor bu falan filan. Dedim ben kalkıyorum falan. Dedi aa kusura bakmayın kuzenimizde sorun çıktı falan dedi bilmem ne. Yalan sıktı büyük ihtimal. Bu arada İtalyanlar çok iyi yalan söylüyor. On taklatıp çok iyi yalan söyleyebilir ve hepinizi kandırabilir. Bunu çok dikkat edin. İtalyanlarla alakalı bir iletişimde olacaksınız. Orada bir şey hissettim. İkinci sınıf vatandaş hissettim açıkçası. Sadece pork yemediğim için. Ve hani şey oldum. Yani çok saçma abi. Hani neden oldum? Ama bu tamamıyla o ortamın tutumuyla alakalı bir şey. Yani sizinle alakalı. Öyle tribe sokmayın kendinizi. Kimsenin bir şeyleri çok da önemsediği yok açıkçası. Sıfatlarla çok yer almıyorsunuz. Çünkü buradaki herkes zaten yeterince farklı ve çok uluslu bir yapı var. Avrupa'nın şehri zaten. Ve Floransa yani. Çok kişi gelip gidiyor ve çoğu nüfus zaten turist. O yüzden siz tabii ki de kendi içinizde asimile olmak istemiyorsanız, sürekli Türklerle takılıyorsanız, sürekli bir şeyleri işte Türkiye ile kıyaslıyorsanız, gıcık bir insan gibi davranıyorsanız insanlara, insanlar da size gıcık davranır haliyle. Öyle bir şey olabilir. Neyse ondan sonra işte yurda geldik. Şimdi saat on iki bir falan gibi düşünün. O an ne yedirseniz büyük ihtimal dünyanın en güzel yemeği falan gelecekti. Böyle iki tane falafel aldım. Bir tane de böyle hamur işi bir şey vardı. Börek gibi bir şey. Onu aldım. Evde onları yedim böyle gariban bir şekilde. Çok garip bir histi. Sonraki gün şöyle bir şey bir yap planlamıştık. Esra'nın yakın arkadaşı Duygu var. O da Torino'da. Torino Politeknik'te Erasmus'ta. Onlar da işte kendi arkadaş grubuyla Venedik'e gitmek istiyorlarmış. Yine iki kişi, üç kişiler, bir Türkler. Ve dediler ki bize hani biz Venedik Festivali var. Sonra işte biz sonraki gün Venedik biletlerimizi almamız lazım. Aynı zamanda ben kendi hattımı almıştım işte indiğimiz zaman. Ama Esra da hat almıştı ama Esra'nın hattında problem var. Benim de kartlarım online'da çalışmıyor. Bu da yaşayacağınız herhangi bir sorun bu arada. Yurt dışında online'da Türk kartları genellikle çalışmıyor. Benim hiçbir kartım şu an çalışmıyor. Çoğu online alışverişinizi yabancı arkadaşlarınıza yaptıracaksınız belki de. Yani onlara elden nakit olarak ödeyeceksiniz. Maps'ten baktık. Itabus diye bir firma var. Venedik'e bilet satan ki buradan almamız lazım biletleri Yüz yüze işte. Esra da alamıyor bu arada Itabus'un sitesinden. Atıyoruz, arıyoruz. Fermata yazıyor. Fermata da otobüs durağı demekmiş. Nereden alabiliriz bileti diyor. Adama soruyoruz. Bir tane İtalyan bulduk. Adam dedi ki az İngilizce konuşuyordu. Dedi on the bus. Sonra bize dedi ki nasıl ya? Bu arada Itabus'un Floransa'da bir şubesi yok. Bütün satışlar online'dan. Ne kadar saçma bir şey değil mi? Yüz yüze alabileceğiniz bilet bayisi yok. Ondan sonra bayağı bir saatimiz gitti. Bir sürü şeye çabaladık. Adapte olmaya çalıştık. Koşturuyoruz, ediyoruz ama hiçbir şey sonuçlanmıyor. O hissi bilir misiniz bilmiyorum. Eve geldik. Olağanüstü yorgunuz. Zaten sabah da böyle bu arada alışverişe çıkmıştık. Eve bir sürü alışveriş yapmıştık. Motiveydik yeni bir başlangıç için. Ama ondan sonra o kadar çok şey böyle çığ gibi üstümüze geldi ki biz böyle çok üzüldük yani. Çünkü benim kartlarım olmuyor. Esra'nın kartları olmuyor. Online'dan bilet alamıyoruz ve yarınki plan baki. Aynı zamanda Esra'nın hattı yok. Benim hattım var sadece. Eve geldik. Esra hala bilgisayardan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Esra sonra dedi ki Deniz ben bir site buldum Omio diye, ben aldım dedi. Sonra ben Omio'ya girdim. Omio bana vermedi. Ya olaylar zaten bende patlıyor. Neden bilmiyorum. Benim bir mıknatıs gibiyim. Çekiyorum. Esra biletini aldı, ben alamadım. Sonra dedik ki yarın işte sen benimle gel. Sen beni otobüs terminaline kadar bırak. Sana da işte bus'tan alırız dedi. Hani ya da orada işte herhangi bir bilet alan yer vardır. Otobüs geldi. Adam dedi ki sadece online'dan satıyoruz. Otobüs bileti satmıyoruz. Abi adamlar ticket, kağıt parasını kazanmak için online satıyorlar bütün biletlerini. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gariban gibi böyle kafayı yedim. İki tane İspanyol çift gördük, tamam mı? Abi ne varsa zaten İspanyollarda var. Bakın gerçekten Erasmus'a çıkacaklara tavsiyem İspanyollarla takılın. İspanyol insanlar mükemmeller. Çok seviyorum. Çok seviyorum ya. Ya çok iyi insanlar. Bana öyle son dakikada bilet aldık ve ben hani çok garipti yani sırtım, sırt çantamı hazırlayarak gitmiştim. Çekmeyeyim Esra'yla yoksa eve böyle tek başıma geri dönecek miyim? Yeni geldiniz ve düşünsenize evde herhalde derin depresyon falan. Neyse Venedik'e yola çıktık falan. Venedik gezisi çok güzel geçti. Venedik'te de bu arada yine bir <laughs> heyecanlı bir yolculuğumuz oldu. Venedik'te gittik zaten. <laughs> Kelepçe yaparlar mı ya? Neyse dur anlatacağım. Venedik'te şimdi iki kı- kıyı var. Karşı kıyı ve bu kıyı falan diye. San Marco'nun olduğu bir kıyı var. Bütün olay o San Marco'nun etrafına dönüyor. Yani Venedik'i Venedik yapan aslında San Marco denen kısım gibi düşünün. İşte şey gibi düşünün. İstanbul'da da işte Avrupa, Anadolu var. Anadolu yaşamalık, Avrupa işte daha böyle takılmalık falan. Venedik'te de öyle gibi düşünün, tamam mı? İşte biz şimdi vapurla geçeceğiz. Ticket yedi buçuk euro. yirmi dört saat boyunca kullanabileceğin bir kart çıkarıyorsun. O yirmi euro. Tek geçiş için yedi buçuk euro çok fazla. Ve bizim hostelimiz bulunduğumuz kıyıda kalıyor. Bizim asıl olayın yaşandığı kıyıya geçmemiz lazım. Çünkü arkadaşlarımız orada, hem onlarla buluşacağız. Hem de gerçekten asıl olay orada oluyor. Venedik'e gittiysek oraya gitmek zorundayız. Ama aynı zamanda dönüş yapacağız. Şimdi yedi buçuk, yedi buçuk, on beş euro yani hadi diyelim bunu yapalım sadece. Ama böyle bir şey mümkün değil çünkü Venedik'in hani gezmen gerekiyor yani farklı farklı yerleri var, anladın mı? Asıl olay kartla yirmi euro yapmak. Çünkü sonraki gün de Venedik'e tekrar gideceğiz, gezeceğiz. Yani her türlü kartı almamız gerekiyor. Esra'yla konuşuyoruz, tamam mı? Türk olduğumuz için yirmi euro bir karta vermek istemiyorum. Kanka üç yüz lira lan falan diye konuşuyoruz, tamam mı? Çünkü çarpıyoruz. O zaman on beşti bu arada, şu an on altı olmuş. Çok üzgünüm. üç yüz lan kanka olur mu? Kanka yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Esra şey diyor. Hayır ya, hayır ya. Bir şey olmalı, bir şey olmalı, bir şey olmalı. İyi ki Esra vardı bu arada. Ben kesin keriz gibi öderdim. Şimdi şöyle düşünün. Gişe var. Gişenin kapıları. Biri geliyor, açılıyor. Biri gid- bir geçtin pat kapanıyor. Böyle, tamam mı? Kart okutuyorsun, geçiyorsun. Çok, çok hızlı kapanıyor falan. Şöyle yapalım diye düşündük. Bir tane kalabalık bir turist grubu geliyor, tamam mı? Biz dedik şimdi buraya götüm götüm ilerleyelim dedik. İlerledik arkalarından. Adam bastı. Biz geçtik. Zaten kalabalıklardı. O kapı sürekli herkes bastığı için birazcık daha uzun süre kaldı. Biz arkasından geçtik. Şimdi vapurda böyle ikimiz de çok gerginiz. Çünkü üçüncü günümüz İtalya'da ve yakalanacak mıyız? Yakalanacaksak ne olacak hiç bilmiyoruz. Sonra baktık denetim yok. Neyse karşı kıyıya geldik zaten. Karşı kıyıdaki arkadaşlarımız da kartı almıştı. Okey abi tamam, hani biz, biz sistemin bug'ını bulduk. Şey oldu zaten, üç kişilerdi, biz iki kişiydik. Hani şey yapıyoruz. Üç kişi, bir Esra, bir ben geçiyoruz. Ondan sonra olay bitti, gezdik, eğlendik. Hostele döneceğiz. Diğer üç arkadaşımız birlikte kalacak. Biz ikimiz bir hostel, hostelde kalacağız. Venedik Mestre'deyiz ve hiç bilmiyoruz. Şimdi bizi konum bir yere götürdü. Avrupa'da bu arada gece saatleri yollar çok boş. Ve yollar tam korku filmi yani. Venedik Mestre'de böyle köy gibi ufak birazcık. Resmen korkunç bir şey var, ambiyans var. Biri bizi kesse, atsa kimsenin ruhu duymaz yani. Öyle bir ambiyans var. Bir sokağa saptı, karanlık. Böyle garip sesler geliyor ama böyle çığlık gibi ya da kahkaha gibi ama böyle derinden geliyor ve sokak çok karanlık. Ve otel olabilecek herhangi bir yer yok. Ne yapacağız, ne yapacağız? Biz bir konum bulduk neyse. Bunları anlatınca böyle havada kaldığının farkındayım. Ama çok serüvenliydi. Neyse biz Venedik turunu da hallettik. Yani aslında İtalya'ya geldiğinin üçüncü günü Venedik'e gitmek çok büyük bir şovdu bu arada. Çılgınlıktı ama yaptık. Güzel de sonuçlandı. Şu an çok güzel bir ambiyansın içerisindeyim. Bir sürü yabancı arkadaşım, arkadaş edindim ve gerçekten çok seviyorum hepsini. Hepsine aşırı sevgi doluyum. Bir tane kız grubu oluşturduk aslında. Ee, grupta Alman, İspanyol insanlar vesaire var. Türkler varız işte. Farklı uluslardan insanlarız ve hani grup aşırı tatlı ki kendi içerisinde. Herkes birbirine aşırı düşkün. Arkadaşlığı hissetmek çok güzel bir his. Onları çok seviyorum. Erasmus gerçekten çok keyifli bir serüven. Bütün zorluklarına rağmen sizi çok güçlü yapan bir serüven ve gerçekten mesela o zorlukları yaşarken hiç güzel hissettirmiyor ama sonrasında anlatmak ya çok komik. Bu kadardı videom bu arada. Şu an hani nasıl toparlayacağım, ne konuşacağım daha hiçbir şeyim kalmadı anlatacak. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sohbetime dahil olduğunuz için. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır videodan. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.